Merhaba arkadaşlar. E D F Insect Armageddon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümde uzaylı saldırısını karşılamıştık. Oyunun hikayesinden, birinci, ikinci, üçüncü oyunlarından, firmanın yaptığı oyunlardan ve bu e, yan oyundan bahsetmiştim. Ve ilk görevimizi yapmıştık. İkinci bölümdeyiz. E, bu karakterle oynamıştım. Jet karakteriyle oynamıştım. on beş bölümlük seriyi Jet'le bitireceğim. Sonra diğer üç karakteri de ele alacağız. Onları da oynayacağız. Bütün hepsini oynayıp gösterdikten sonra e, oyunun içindeki silahlarla vesaireyle ilgili videolarda yapmaya çalışırım arkadaşlar. Beğenen arkadaşlar için. Şimdi Jet karakteriyle oynamaya devam edeceğiz. Çünkü ilk bölümde Jet'i gördük. Herkesin alıştığı bir karakter olması adına, yani farklı farklı tiplerle oynamak istemiyorum sürekli. Jet karakteriyle oynayıp sonra diğer karaktere geçmeyi düşünüyorum. Şimdi ikinci görevimiz, ikinci bölüm, yani birinci Capture'ın ikinci misyonu. Bir tane saldırı üssümüz var. Uzaydan gelen yaratıklara, uzaylılara karşı savunma yapan, defans sağlayan bir üs var. Ve bu üssü korumamız, tekrar ele geçirmemiz adına görev verildi. Yani orayı ıslah etmişler. O üssü tekrar ele geçirip gökyüzünden gelen uzaylılara karşı karşılık vermemizi istiyor bizi yönlendiren hanım. Şimdi bakalım, Jet karakteri seçili zaten. Weapon'larımı seçeceğim. Geçen bölümde, birinci bölümde söylediğim bir şey vardı. E D F dört nokta birden sonraki oyunlarda silahlar yere düşüyor ve yerden topluyorsunuz demiştim. Bu oyunda silahlar yere düşmüyor. Aslında anlattığım şey tam olarak doğru. Yerden silah düşmüyor ama söylemeyi unuttuğum bir detay var. Yaratıklardan silah blueprintleri düşüyor. Yani silahların kalıpları düşüyor. Onları alıyorsunuz ve şurada bakın böyle açılıyor. Mesela bu silahın kalıbını yerde buluyorsun. Burada bin krediye satılır hale geliyor. Yerden silah düşmüyor ama silah kalıbı düşüyor. Silahın kalıbını bularak satın alabilir hale getirebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim, ikinci videoda tamamlayayım. Orayı söylememişim, eksik söylemişim. Şimdi ikinci tier iki silahlarımız var. dokuz bin kredim var. Yeni silahlar alabiliriz. Benim elimdeki şu silah şu anda damage'i yirmi beş. Bu dört çarpı on altı damage'i var. He. yirmi sekiz mermisi var. Bunun otuz beş. Bu silahları deneyebiliriz bu arada. Damage'i kırk iki. yirmi beş mermi. Reload time'ları falan uzun. Şunun, şunu denemek istiyorum. bin kredi. Bunu alacağım. Şu silahı alacağım. İkinci silahımız, şunu kullanıyorduk. Silahları deneyelim bu arada. Yeni bir silah geldi. yüz altmış bir damage'i var. beş yüz kredi. Alacağım bunu. Burada yeni silahlar var. Bunları da deneriz. Bakayım. Bu silahları açalım. Bu ne mesela? Şöyle açıyorum silahları.
Kredilerimi harcıyorum. Aa, bu kalıbı mesela geçen oyunda bulmuştuk. Bir sniper. Geçen oyunda bulduğum bir kalıp bu. Sonradan açtım ben bunu. Parasını verip. Ee, böyle kalıplar buluyorsunuz. Yeni bir silah mesela bu. Levelime göre açılan silahlar var. Bir de öyle kalıp olarak bulduğunuz silahlar var. Şimdi biz şu silahı kullanıyorduk geçen bölümde. Şurada yüz altmış bir şu silahı bir denemek istiyorum açıkçası. Girelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Move your squad in, neutralize the Ravagers, and secure the firebase.
Ah, hemen başladık. Güzel. Oo, elektrik atıyor. Oo, bu silah güzel. Yuvayı halledelim hemen. Yuvayı ortadan kaldırdım abi. Korumamız gereken üs burası.
Good job, Lightning.
Bu savunma üssünü koruyacağız.
You need to sit tight and hold your position.
Will do, Ops.
You have Ravagers inbound.
Buna binebiliyor muyum?
Don't let them overrun your position.
Evet.
We need that firebase.
Üf, nice.
Use the base's turrets. You're going to need all the firepower you can get.
Göremiyorum şu anda. Ha. Silahın ısınma derecesi var sol altta. Fazla ısınmaması lazım çalışması için. Ara ara ateşi kesmem gerekiyor. Isındı abi.
Keep holding the line, Lightning. Backup is coming your way.
Hadi lan reload yap. Reload yapmıyor.
Lightning, this is Saber.
Heh.
We're on our way in.
Abi Jet çok iyi ya. Hem hızlı karakter. Silahları da güzel bu arada.
Saber has a visual on the firebase.
Bu ne?
Saber, reporting in.
Yeni bir silah geldi.
Somebody here need a few extra guns? Huh?
Roger that, Saber.
Bu ne birader?
The more the merrier.
Oba. Ne oluyor?
So what do you say we all move here, start a construction company after this is all done?
Ne oldu lan oraya? Oo. Abi be, ben bununla büyükleri vurabilirim sadece ya. Küçüklerle uğraşamayacağım. Aha. Ah! Patlattılar. Hallettim abi. Bakın bir silah kalıbı aldım az önce. Yeni bir silah kalıbı elde ettim. Ver elektriği. Cayır cayır hepsini yakacağım. Bir silah kalıbı daha aldım. Yalnız bütün savunma silahlarını yok ettiler.
More incoming, Lightning.
Bu böcekler güçlü yalnız ha.
Yo, this is crazy. I'm saying this is not right. This ain't good. This is this is stupid. You know what I mean? Nah, this is whack. That's what it is.
Elektrik şu pirelere karşı güzel de karıncalarda pek işe yaradığını söyleyemem. Kime ateş ediyorsunuz lan?
Good work, Lightning. The boys from Saber will relieve your squad and take command of the firebase. Proceed to the indicated rally point and await further instructions.
Roger.
Yeni hedef mi?
Lightning moving out. Thanks, Lightning. We'll take it from here. Move, move! What the hell are these things? We gotta get out of here or we're toast!
Sivil halka saldırıyorlar bak.
Want you to kill me.
Al. Bizim adamlar da komando he. Bir şey diyeyim mi?
Now pour it on!
Al kafana. Al. Bu silah güzel bak. Bildiğin bomba atar gibi. Ama lazer topu gibi bir şey atıyor.
Reinforcements needed now!
Üf, fena vuruyor bu arada.
My brother-in-law Slim used to be an exterminator.
Aa, bu pireler. Keneler. Kan, kan emici keneler. Abi bunlara şey. Şu silah.
What the are you?
Elektrik bunlara karşı çok güçlü ama bunlara da top atıyorum böyle.
It looks like the rally point is a hot zone. Do what you can to mop up and secure the area. I'll have some new orders for you shortly.
Karınca yuvası mı var orada ya? Göremiyorum. Yok.
Ops here, Lightning. New tasking orders to follow. Intel has confirmed the location of three more anthills and they need to be neutralized.
Allah'tan uçma yeteneğim var.
The weak points will be transmitting and you and your team need to knock them out quickly.
Aralarına düşünce çıkabiliyorum.
Light a fire under it, let's go! You think you're bad? I'll show you.
Bina yıkıldı. Soru işareti var şurada.
Hold your ground, trooper!
Elektrik bunlara karşı pek işe yaramıyor ya. Bu abi. Bomba atar daha etkili. Kaç. Adamlarımı rahat bırak lanet olası. Yuva var. Komandolar. Gelin abi, yuva var. Patlatıyoruz. Vallahi koydum. Oha, uzaylılar geldi.
Lightning, that's one hostile confirmed neutralized, two more to go.
Hadi lan, bunları neyle vuracağım? Bu işe yarıyor mu? Aa, bunun menzili yok. Bana yaklaşmalarını bekleyeceğim mecburen. Abi. O kafama düştü ya. Aa, sıfırlıyorlar hep. Hadi. Koydum. Hayır ya.
Two down, Lightning, one to go.
Abi elektriğin menzili yetmiyor. Çok büyük sıkıntıdayız şu anda. Bu uzay gemilerine elektriğin kısa bir menzili var. Gemilere yaklaşmam gerekiyor. Acayip sıkıntıdayız. Ay anasını, kene yakaladı ya. Ölüyor. Öldüm mü? No! Kaldır beni. Can lazım. Komandoları bırakacağım ha. Armor boost alalım. Nerede armor boost?
Şu uzay gemileri çok can sıkıyor ya.
We have to do something about that hole, or we're all screwed!
Peşimde şerefsizler.
Pick that gun up, kid. What's wrong with you?
Yanlış silah seçiminden patladık abi. Benim komandolar bayağı vurdu zaten. Aha! Çok yakınımdan geçti lan. Aga be. Şu silahla vurabilir miyim acaba? Bomba atarla. Oh, çok zor. Çok zor abi. <laughs> İşkence şu anda. Ah, birini daha düşürdüler. Helal olsun lan size. Komandolar be. Oğlum cam nereye düştü lan? Binanın tepesine mi düştü? Böceklere karşı çok etkiliyim. Ama şu uçan uzaylıları hiç hesaba katmadık, iyi mi?
You know, I was kind of hoping you make ray guns, you know what I'm saying?
Helal olsun lan. Vallahi vurdular. Adamsınız oğlum ya.
All right, men, forward!
Ah, hedef değişti, güzel. Oo. Bir faciadan kurtulduk bu arada.
Head to your next waypoint. More updates will follow. We're waiting for intel on the last known location of the giant Ravager.
Acknowledged.
Gelin arkadaşlar, çıkıyoruz. Oh be. Yemin ediyorum. Sivillere bak nasıl kaçıyor. Item found. İki tane silah mı bulduk? Rocket launcher falan buldum.
Misyon iki, misyon üç açıldı. Misyon üçe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci görevi de bu şekilde halletmiş oldum. yirmi dakikalık bir video oldu. Diğer bölümde üçüncü bölümden e, devam edeceğiz. Bu bölümü zar zor geçtik. Yanlış silah seçimi e, faciaya neden oluyordu neredeyse ki komandolar da sağ olsun kurtardı bizi. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.